Alo.
Metin, Ali, yardımınıza ihtiyacım var. Çok zor durumdayım.
Ne? Nasıl zor durumdasın? Söyle Hilmi abi neredesin? Geliyoruz hemen.
Evdeyim. Koşun.
Koş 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 koş. Ne olmuş lan? Ya ne bileyim hemen dedi gelin dedi. Gel abi gel. Hilmi abi yetti aç kapıyı.
Çok zor durumdayım. Açamıyorum. Açın. Enaktar paspasın altında kalır.
Allah Allah. Zor durumdayım derken tam olarak ne oldu?
Çok paraya sıkıştım. Bir yardımcı olun. Büyük utanç içindeyim.
Nasıl ya? Sen utancından mı açamıyorsun lan kapıyı?
Yok lan. Hakikat çok paraya sıkıştım. Kaldım paraların arasında. İstiyorsan gel kafanı sok. Hı? Seversin sen Ali. <laughs>
Bunların diline düştük bir kere arkadaş. Adam üşenmemiş, erimemiş, bildiğin organizasyon yapmış ya lan.
Üşenmedim vallahi. Bütün şirketi aradım. Bütün paraları getirdim, yığdım buraya.
Seni var ya seni parayla döverim.
Vur, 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 vur. Oh, oh. Ben de seni
Konuşma. Aç ağzını. Aç, aç, aç.
Oğlum ne yaptın ya? İddiasına girmiştik lan. yirmi kağıt kaybettim. Bak alırım senden.
Ne diyorsunuz lan?
Kartal gresli gazozu içer sonrasında kusmaz diye yirmi kağıt koydum oğlum ortaya ben.
Bana ne ya, ödemem. Baştan söyleseydiniz ya oğlum kusmazdım. Ha bir de iddiaya girin lan. Ha ne dedin?
Oğlum şaka yaptık lan. İddia falan yok. Gres yağını içirdik sana.
Öyle şaka mı olur lan?
E, olur tabii. İş arkadaşı değil miyiz oğlum? He şaka kaldıramıyorsan başka ama.
Yok yok şaka kaldırırım ben. Ben zaten çok şakacı bir insanım.
Tabii.
Gres ya ha. Lan ben ne diyorum bu gazozun tadı niye Gres'e benziyor?
Gres'in tadını nereden biliyorsun lan?
He. Ne? Ne gülüyorsunuz lan? Arıza çıkaracağım ha.
Ne yaptın Santino?
As, lan senin ne işin var dükkanda? Hı.
Seni bekliyordum. Kimden saklanıyorsun?
Kimseden.
Kapıyı niye kilitledin?
Niye kilitlemeyeyim oğlum? Dükkanı kapatıyorum. Açık mı kalsın?
O zaman sen niye içeridesin?
Oğlum ben her geldiğimde seni bu mahallede görmek zorunda mıyım lan?
Ama Metin.
Sus! Lafımı bitirmedim daha. İlk önce bir sözümü bitireyim ya.
Aslında bitirmiştin değil mi?
Bitirmişim evet.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Metin, mahalleye yeni deli mi aldınız ya? Madem böyle bir şey var, niye bana haber vermiyorsun? Kirvem seçmeleri ben de girerdim. Oğlum bu adam kim lan?
Allah oğlum saklamam lazım lan. Benim burada olduğumu söyleme. Kalk, kalk. Sakla, kalk. Sakla beni. Burada yokum. Ben burada yokum. Ben burada yokum.
Hayırdır kardeş, kime baktın? Ne oluyor ya? Ya cevap versene. Amca.
Ne vuruyorsun lan? Beni mi döveceksin? Ne diyorsun? Ya bir dakika, bir dakika konuşuyoruz. Allah Allah, bir dakika ya. Benle konuşurken göz kontağı kur. He. Ya tamam kapatma dükkanın önünü. Tamam la git, git, git. Yürü, hayatta başarılar Bayrampaşalılar. Oğlum adam gitmeyecek diye çok korktum lan. Neredeyse kavga çıkıyordu. Oğlum bu adam kim lan? Sanki Freddy'yi photoshoplamışlar da Jason'a benzetmişler ya.
İlkokul öğretmenim.
Ha.
Sınıfta hiç kimse bir baltaya sap olamadı dedim. Adam kariyerinin çöküşünü benden bildi arkadaş ya. Hey ya Rabbim ya. Bu daha da bırakmaz benim peşimi.
Ya Bebeto, ne diyorum? Koca sınıfta başarılı tek adam bile çıkmamış mıdır ya? Buluruz birini, götürürüz hocaya. Hocam, affet beni hocam, beni affet. Ben hatalıymışım dersin.
Hakikaten iyi fikirmiş lan. Aferin lan pislik. Bravo lan yavşak. Helal lan or.
Ya ama Metin.
Ama Metin. O boynuzlar ne lan?
He, eski manita mevzusu be kanka.
Eda mı lan?
Yok ya benim Adriana Lima.
Sikimde değil gerisi. Kalk git lan buradan. Kalk git oğlum, işin gücün yok mu?
Nereye gideceğim ya?
Dükkan oğlum burası. Müşteri falan geliyor. Yürü git lan.
Ama fikri ben verdim.
Lan ne fikrini verdin? İyi hadi otur.
Hı.
Ya bu lise mezunu gangsterlerin de hali bir başka oluyor. Adam resmen bana aruz vezninde küfretti ya. Failün, failüttün, müfrettin. Bu da gitti bunun üstüne siz.
Metin, oğlum bu nasıl bir sınıf lan Kirvem? Sen sınıfa değil resmen O S hapishanesine düşmüşsün. Dön şu tumanı sıyır da bir bakayım ya. Poponun sağ yanağına gamalaat çizmişler mi? Bir bakayım.
Lan bir dur. Ne var şimdi elimizde?
Metin, sizinki sınıf değil, resmen bir ekosistem. En üst seviye yırtıcıdan en alt seviye planktona kadar her şey var. Üşenmedim, Darwin gibi sınıflandırdım.
Bakayım.
İlk başta kanunsuzlar ve kanunlular olmak üzere ikiye ayırdım. Kanunsuzlar kısmını ise hapishanedekiler ve dışarıdakiler olmak üzere ikiye ayırdım. Hapishanedekiler kısmı ise tek hücreliler ve çok hücreliler olmak suretiyle.
Ya oğlum dokunmatik ekran gören spor yorumcuları gibi niye hemen sen gaza geliyorsun ya? He? <coughs> Sıradanlara gel.
Metin, sıradanlarda ilginç hiçbir şey yok. Sıradan. Kapıcı, fırıncı, tesisatçı. Hepsi gözümüzün nuru ama işimize yarar bir şey yok.
Ee, Yasin postane müdürü.
He Yasin, postane müdürü. Sana Sivas'taki dedemin bir deyişiyle hitap edeceğim. Shine bright like a diamond.
Kim ki?
Yani oğlum pırlanta gibi kızlar varken sen niye gittin de Yasin'e tutuldun ya? Şuna bir bak.
Vildan, yatırım temsilcisi.
Mükemmel seçim Meto.
Diyorsun. Bir daha bir arayalım o zaman. Bak gene çıktı lan.
Yapma ya. Gitti mi? Gitti.
Henüz hiçbir şey bitmedi Metin Özdemir. Güneşi engelleyen fırtına bulutları gibi çökeceğim üstüne. Izdırabın kıvılcımlar çıkaracak. Sana açtığım her yara, asfalttaki lastik izleri gibi simsiyah yaralar açacak ruhunda. Kabirde kıyamet için yalvaran günahkar ruhlar gibi her şeyin bitmesi için yalvaracaksın. Son sözlerin adım ve soyadım... Oo, forehand. Buldum seni sonunda Metin. Oo, backhand. Kaçarsın, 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 kaçarsın. Toprak zeminde de bayağı iyiymişsin dayı. Şimdi de böyleysen senle bir şeyler başarabiliriz. Hacı abi bir el et be.
Bu ne hal?
Ev hali. Müsait mi içerisi?
Müsait gel.
Girdim o zaman. Geldi mi o buraya?
Kim?
Adı anılmaması gereken beş harflerden. Baş harfi E.
Emrah mı?
He, Emrah. Bunun da dünyadan haberi yok. Hiçbir şeyden haberi yok ya. Emrah, Emrah.
Metin neden bahsediyorsun anlamıyorum. Emrah soruyorsan bugün uğramadı hiç.
Şunu al.
Bu ne? Bana mı bu?
Öyle gelirken yolda gördüm. Alıvereyim dedim.
Niye adım yazıyor üstünde? Eda. Ama daha iyi ayırmışsın.
İşte dahi anlamındaki D daha ayrı yazılır ya. Sen üniversiteyi dershaneye gitmeden kazandın ya. O yüzden.
Metin'e bak sen ya. Zafere giden her yol mübahtır. Yerli ninja her şeyi silah olarak kullanır.
Bu ne saçma bir şeymiş ya.
Buyur.
O ne kötü espriymiş yani. Dahi anlamında da.
Allah belanı versin senin Emrah. Allah belanı versin. O zaman ben gideyim. Yalnız kafanı şu tarafa doğru çevirir misin? Koşacağım da.
Metin, çok incesin, teşekkür ederim.
Hı.
Bana nazar değmesinden mi korktun?
Gözlerinin olması gereken yerde birer tane nazar boncuğu var zaten Eda. Senin nazar boncuğuna ihtiyacın mı var?
Bana nazar değmesin diye mi getirdin?
Boncuğa nazar değmesin diye. Boncuk kim ki seni korusun? Senin sen de boncuğa nazar değmesin. Sesli mi söyledim ben bunu? Şey o zaman. Şükrü abla ne yapıyor? Nerelerde?
Ya ablam şey kavga ettik de çıktı gitti nerede bilmiyorum.
İyi ben gideyim o zaman.
Bir bela var beyler. Konuyu fazla uzatmayacağım. Onun yerine parayı uzatacağım.
Abi ne? Hilmi Bey ne yapıyorsunuz? Bu böyle olmaz. Paranın yarısını şimdi, yarısını iş bitince alırız. Racon böyle.
Böyle racon mu olur ya? Ortasından yırttın, çeneni bile yırttın ya. Ben sizin sonunuzu hiç hayırlı görmüyorum beyler. Su testisi su yolunda kırılır derler ya. İşte onu diyenlerden Allah razı olsun. Sizinle yoksa bu mahallede bir ömür geçmez. Sektörde tekel olmak en sevdiğim özelliğim. Metin'le Ali'nin dükkanını başına çıkın. Yerle bir edin. Kapış. Hı. Hı. Cevap versenize lan. Bir şey söyleyin. Ha, tamam anlaşıldı.
Hedef saat üç önünde.
Akrep gibi kız. Yelkovanın olayım. Feyyza. Kız.
<laughs> Ne haber Yavuz ve Midilli?
İyilik Feyyza. Nereye kız? Mahallenin prensesi.
Mahallenin tren sesi mi? Ya niye öyle dedi ki, sesim kalın diye mi acaba?
Prensesi, prensesi. Ulan kıza hiç sevgi göstermemişler be. Prensesi, prensesi anlayacaktır ma. Ne zaman geldin be Feyyza?
Ne diyorsun lan sen? Nasıl konuşuyorsun oğlum Feyyza ablanla?
Oğlum ne havası lan? Ne konuştuk biz seninle?
Tarık bak bana ne dedi? Ben de sana güvenip sokaklara çıkıyorum. Hakaret üzerine hakaret. P.
Lafını geri al, özür dile Feyyza ablandan.
Ne diyorsun lan sen?
Ne diyorsun oğlum sen?
Oğlum bak seni gebertirim lan. Sen kimi gebertirim lan? Seni geberteceğim. Kalk lan. Kalk lan ayağa. Kalk lan. Kalk lan. Yürü be. Yürü lan. Yürü. Yürü. Bırak lan. Bırak.
Feyza'nın yakasından düşmek için kaç para istiyorsun? Üç lira veririm sana.
Lan yürü git.
Üç yetmiş beş.
Biz dövüşmeye başladık ikimiz. Bir baktık ki ta buraya kadar gelmişiz.
Allah Allah. Amerika'nın bahanesini bize satmaya çalışıyor bebe. Yemezler aslanım. Ne işiniz vardı burada? Dökülün bakayım, dökülün.
Biz, biz şey...
Ne?
Feyyza... Feyza'yı şey gördük biz.
Senin Feyyza dediğin Feyyza ablan mı lan? Hani şu aranızda on beş yaş fark olan.
Şey, Feyyza. Meme.
Ben bunu öldürürüm, derisini yüzer istediğim yere...
Gel lan buraya! Bir, bir dakika, bir dakika. Ya yapmayın ya, beyler.
İyice mahalle kahvesine çevirdiniz burayı.
Turgut abi bırak! Feyyza sizin başınızda!
Feyyza'nın kızı kuryeliğe başlamış. Yurt dışından uyuşturucu getirip götürüyormuş.
Ya Esma'nın oğlu da kocaya kaçmış diyorlar.
Onun da oğlu iyice niyeti bozmuştu zaten. Benimkilere musallat olacak diye ödüm kopuyordu doğrusu.
Aman aman aman.
Kız onu bunu bırakın siz de Lady Gaga'nın son klibini izlediniz mi?
Ay iyice Illuminati'nin esiri olmuş. Ne hanım hanımcık kızcağızdı o, yazık oldu.
Komşu, senin oğlanların çaldığı kamyonetten de iki cesetle illegal Detroit çıktı diyorlar.
Yok canım, bunlar boş laf, tevatür. Milletin ağzı torba değil ki büzesin kardeş.
Öyle.
Ay senin sıpa ne yapıyor kız?
Ne yapsın be Hamiyet? Kafes dövüşüne gidiyor.
Aa, horoz mu dövüştürüyor?
Yok yok.
İt mi boğuşturuyor?
Olur mu be Hamiyet? Bunlar kafese girip dövüşüyorlar. Kazanana da para ödülü. Benim oğlan parasında falan değilim. Oradaki adrenalini, heyecanı seviyorum anne diyor.
Allah Allah! Adrenalin he mi?
E ne yapalım, bizim de sesimiz çıkmıyor işte. Kahve köşelerinde sürteceğine hiç değilse yeri belli.
Ya ya.
Öyle ya. Kız bu kek ne güzel olmuş. Neli bu kek?
Mantarlı. Amsterdam'da eltimgiller oturmuyor mu? Onlar getirmiş gelirken.
Hmm. Bu yurt dışındakilerin de her şey bir başka güzel oluyor vallahi.
Afiyet olsun.
Bunun yemek yapanı da çıkarırlarsa bizim herifler suratımıza bakmaz. Lut kavmi gibi başlarına taş yağar yok olurlar. Yeter yeter. Hadi kızım.
Hadi kızım diyor, kalk kalk gidelim, yürü kızım diyor, hiç kimseye de yok kızım diyor, gez dolaş hadi bu yaz uzun.
Ana!
Alo, annem nasıl?
Çocuklarımı sakın bu işe karıştırma. Üzerine su döker bitiririm seni. Islak bezle silerim seni.
Anne ne diyorsun, bana mı diyorsun? Benim ben Feyyza.
Kara karıya bak hele. Şimdi de telefon mu oldun lan? Salonda hamarat bir süpürge. Salonda telefon ayizesi. Salonda şuh bir şarkıcı. Sen salonda bunlar oluyorsan diğer odalarda kim bilir ne olursun sen.
Alo anne, bana mı diyorsun? Sonra mı arayayım ben seni?
Kız sen çık arada karışma sen karışma.
Anne bak gözünü seveyim babamla konuş. Kız çocuğuna küsülmez.
Çık diyorum sana çık.
Anne ya of.
Ay.
Fight!
Ay suyumda bile gözü var. Ay, ay bittim.
Tahsin!
Yiğit. Sen ne geziyorsun lan burada?
Ne geziyorum burada? Nasıl gidiyor diye bakmaya geldim.
Yiğit git buradan.
Gideyim mi? E gideyim Tahsin. Ama şunu bil ki kılıçlar çekildi. Artık geri dönüş yok. O araba çalışacak Tahsin. Hem de ben ne zaman istersem o zaman çalışacak.
Sen ne diyorsun lan?
Laboratuvarımı elimden aldılar. Holdinge otopark lazımmış. Holdingde ne kadar adamım varsa. Ya emekli ettiler ya turizme aktardılar. Kılıçlar çekildi Tahsin. Bundan sonrası için kusura bakma artık.
Sen ne diyorsun be? Kim onlar ya?
Gidiyorum Tahsin. Onlar hamlesini yaptı. Şimdi sıra bende. Benden de günah gitti, gidiyorum.
Gidiyorum. Evet. Onlar kim? Bunlar kim? Ne diyor ya bu?
Feyyza'yı zengin bir kocaya verin. Üç beş sıcak lokma girsin babanızın kursağına.
Şerif amca biz sıradan insanlarız. Mucize falan gösteremeyiz. Mümkün olan şeyler işte.
Kuma getirin. Annenizi ikna ederseniz, kabullenirse değmeyin babanızın keyfine. Benim öyle evladım olacak. Öldürsün ölürüm lan. Torunumu sevmem, bunu severim.
Heh, işte öyle bir şey olsa anam alayımızı gömer.
O zaman içinizden erkek olmayanınız evde anasını oyalasın. Siz babanızı mektebe götürün.
Ben hayatta beceremem. Kesin bir pot kırarım. Zaten annem anlar.
Govel govel konuşma kızım ya. Sen böyle bir şey yapabileceğimize ihtimal veriyor musun abisi? Şerif abi ne diyorsun ya?
Biz zaten sana niye sorduysak kalk kız. Hadi.
Tarihi bir ana tanıklık edeceksin şimdi. Babam ve oğlumdaki gibi bir sahne. Dikkatli izle. Yavrum!
Deniz mi? Yok artık.
Hayırdır Sezai abi?
Yok ya. Yok bir şey. Öyle içimden geldi. Sarılayım dedim. Hadi siz işinize devam edin hadi.
Sezai abi, sen Deniz'in babası olabilir misin? Yani emin misin bundan?
<laughs> Ya kızım güldürme beni. Başka kimin babası olacağım ya? Kartal'a bakıyorum. Dedesinin arkasından Fatiha yerine Dale Dondale okumuş da çarpılmış gibi bir tip. Deniz'e bakıyorum. Sanki benim flashback'im. <laughs> Kesin onun babasıyım ben. Şimdi sana da mantıklı geldi değil mi?
Yani anası Adriana Lima ise belki olabilir.
Aynen öyleydi. Adriana Lima'nın bin dokuz yüz seksen yedideki halini düşün. Anası onun aynısıydı. Onun anasını...
Sezai abi tamam ya. E ne yapacaksın sen şimdi?
Ne yapacaksın şimdi değil. Ne yapacağız şimdi? Artık bu işi beraber halledeceğiz. Çak. Give me five. Follow me.
Kanka arada sana da sanki baban gerçek baban değilmiş de hani yıllardır senden saklıyorlarmış. Bir gün bir yerden aniden çıkıp ben senin babanım diyecekmiş gibi oluyor mu lan?
Yo birader. Benim öyle saçma sapan triplerim olmaz.
Bana öyle oluyor arada niyeyse ya. Mesela az önce öyle bir his doğdu içime. Allah Allah. Vesvese galiba. Felak nasıl mı okunuyordu la vesvese?
Ne oldu lan Tombik? Yüzün mü şişti senin? Bakayım. Bakayım. Vallahi şişmiş.
Ya abi dişçiden geliyorum da.
Aa, ben hiç dişçiye gitmedim. Neden? Çok sağlıklı dişlerim var. Çünkü zenginim, bakımlıyım, uzun yaşamam lazım. Kanımı bile değiştiriyorum ben. Tabii hayat fakirlere güzel vallahi. Hep bir macera, koşturmaca, adrenalin.
Vallahi ben pek eğlenip böyle adrenal yapamıyorum abi. Benim dişim ağrıyor da.
Bak nasıl da havasını atıyor. Biliyorsun tabii içimin gittiğini. Ah ulan fakirler. Ne oldu? Apse mi yaptı? Çekemediler mi?
Çekti aslında. Ama sonra kadın benim aylık gelirimin tamamını isteyince ben de param yok dedim.
Normal.
Kadın da dedi ki bari aşının spreyin parasını ver dedi.
Ne dedin?
E yok dedim.
Ne dedi?
Hiç konuşmadı. Çekti çürük dişimi geri yerine soktu. Sonra baktı dedi ki bu diş böyle yerinde durmaz dedi. Korktu dikiş attı. Çürük dişimi etime gömdü bildiğin ya.
Ya olur mu lan öyle şey?
Vallahi senin ızdırabını dindireceğim demesinden anlamalıydım ben.
Tombik sırf kıskanayım diye uyduruyorsun değil mi? Hilmi bunu yemedi.
Hilmi kafayı yedi sen.
Dur bak sana şey para vermeyeceğim ama bak şimdi ne vereceğim. Hiçbir şey vermeyeceğim.
Eve gelir alırım ya.
Hadi görüşürüz.
Biz adamları kibarca gönderelim diyoruz. Sen damatlıkları giyip esin kaynağı oluyorsun. Aferin Ali.
Ya adamlar gün almış kızı istemeye geliyorlar. Ben niye esin kaynağı oluyorum ya?
Ya ben de onu diyorum ya. Beni niye istemeye geliyorlar?
Kızım, abilerin bu icat işlerinden bir halt olmayacağını anlayacaklar. Elleri ekmek tutacak. Sen evlenip yuvanı kuracaksın. Onun için geleni şimdi yollamayalım, adın çıkar.
Arkadaş mevzu döndü dolaştı yine bize patladı ya. Ana böyle insan içinde hapşurursun ya hani burnuna kadar utanırsın. Sen de bizi doğururken öyle bir duygu mu oluştu? Ebecağızımıza pardon mu dedim ama.
Yeri gelmişken hatırlatayım anacığım. Bu damatlıktan başka benim resmi tek elbisem sünnetlik kıyafetim. Onu da sayenizde hala giyebiliyorum. Oğlanların ikisine birden sünnet yapalım dediniz. Bak on altı yaşında sünnet oldum. Sünnetçi hatta derisini nereye bağışlayacaksınız diye bana geyik yaptı. Cevabım hazırdı ama işte kiloya şükretsin.
Yeter lan. Koca adamın ettiği lafa bak ya. Ulan hala sizi sokaktan topluyorum serseriler ya. Allah Allah. otuz yaşındaki adamlara niye babalık yapıyorum ben ya? Lan oğlum sizin yaşınızdaki adamlar altı haneli figürlerin peşinde koşarken siz baba figürüne yapışıp yosun tuttunuz lan.
Babacığım bugün çok kırıcısın ama sen ya.
Bana bakın, kavga etmeyin. Ya da edin gözleri korksun.
Seyirciler hazır mıyız?